Karşı beşinci kol faaliyetini aratmayacak şekilde siyaset yapan Zilleti İttifakı'nın sivri ve spekülatif teklifleri milletimizin gözü önünde vicdan ve insaf ölçülerini çiğneye çiğneye sahnelenmiştir. Türk milleti on dört Mayıs ile yirmi sekiz Mayıs'ta tarihi ve hür iradesini hiçbir mihrakın zincir vuramayacağını göstermiştir. Bu tablo gurur verici bir demokratik asaletin, tarih boyunca yüksek mücadelelerle elde edilmiş tam bağımsızlık onurunun ikamesi olmayan kazanımı olarak tarihe geçmiştir. yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanı seçiminde küresel kuşatma yarılmış, Türkiye kutup yıldızını andıran aydınlığını korumuştur.
Elhamdülillah çok şükür.
Bundan sonra gelecek Türk asrıdır, geleceğin gücü Türkiye'dir.
Elhamdülillah çok şükür. <clears throat> Millet kazandı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü.